Evet, tekrar merhabalar. Bugün yine test alanımızda bir Ar-Ge çalışmasında birlikteyiz. Bugün test alanımızın konuğu yerli ve milli firmamız Hira Dedektör'ün üretmiş olduğu Gladiator G T R SonicUltra yeraltı görüntüleme cihazının test ve tanıtım videosuyla karşınızda olacağız. Bugün test alanımızın konuğu yeni nesil SonicUltra cihazı. Arkadaşlar, yeni nesil SonicUltra cihazı güçlendirilmiş sensör sondası ve kullanıcıya kolay bir ölçüm imkanı, hareket kabiliyeti sağlayan yine sensör sondasının üzerinde bulunan ana ünite tasarımıyla karşımızda oluyor. Bugün test alanımızda saha şartlarımız yine ağır mevsimsel şartlardan dolayı arkadaşlar zemin çamur ve yaş. Normal şartlarda bu tip saha şartları bildiğiniz üzere yeraltı görüntüleme sistemlerinin çalışmasına son derece olumsuz etki eder. Ama bakalım Hira Dedektör'ün üretmiş olduğu yeraltı görüntüleme sistemlerinde de bu şartlar cihazlara etki edecek mi? Bunu hep birlikte göreceğiz. Az sonra yapacağım işlemi daha net görebilmeniz için önce ekran kaydı oluşturacağım. Video ekran kaydı oluşturacağım. Yeni nesil SonicUltra cihazında arkadaşlar hafıza özelliği eklenmiş. Böylelikle bilgisayar bağımlılığı olmadan gittiğiniz alanlarda ölçümlerinizi hafızaya kaydedebilir ve daha sonraki uygun zaman dilimlerinde de datalarınızı analiz imkanı bulabilirsiniz. Evet, ekran kaydını başlatıyorum. Yine test hedefimiz daha önceki videolarımızda da hatırlayacaksınız. Bu alanda iki metre on santimde sadece bir metre on santim uzunluğunda e, gömülü kırk santim çapındaki bir P V C borumuz yer almaktaydı. Şimdi ilk yapmam gereken cihazımı açma kapama butonlarından aktif hale getireceğim. İlk olarak gördüğünüz üzere on sinyal seçeneği beni karşılıyor. Şimdi yapmam gereken şey ilk olarak cihazım ve bilgisayarım arasında Bluetooth bağlantısını sağlamak olacak. Bunun için burada görmüş olduğunuz Blue Soil yazılımını açacağım.
Evet. Burada kullanacağım cihaz olan Gladiator SonicUltra cihazının ismini iki kez tıklıyorum ve bunun akabinde de yukarıda görmüş olduğunuz bu port bağlantısının sarıya döndüğünü göreceğiz. İki kez de bunu tıklayacağım arkadaşlar. Hem bu port bağlantı simgesinin hem kullanmış olduğum cihaz aynı anda eş zamanlı olarak yeşile simgeler döndü. Bu bilgisayarım ve cihazımın arasında Bluetooth senkronizasyonunun bağlantısının kurulduğunu bana gösteriyor. Bunu kapatmadan simge durumunda aşağıya küçülteceğim. Ve hemen yukarıdan SonicUltra yazılımını açacağım. Arkadaşlar, Gladiator serisi cihazların bir avantajı da e, yüksek doğruluk payıyla örnekleme yapabilmelerinin yanı sıra e, teknik servis ağı da son derece hızlı. Böylelikle cihazlarınızda herhangi bir sorun yaşadığınızda cihazlarınızın yurt dışına ya da farklı ülkelere gitmesine gerek kalmadan Türkiye'de seri bir şekilde e, onarılarak tarafınıza gönderilmesi mümkün. Evet, yukarıdan görmüş olduğunuz sekmeden yeni projeyi açtım ve SonicUltra seçeneğimi tercih edeceğim. Benim bilgisayarımda kom bağlantım sekiz, sizinkinde farklı olabilir. Bu konuda satıcı yani bayi arkadaşlar size yardımcı olacaklar. Sinyal sayımı on sinyal örneklemesi olarak seçeceğim. Tarama şeklim arkadaşlar ölçüm esnasında birbirine paralel ve yan şekilde hatlar alacağım. Bundan dolayı da yine aynı şekilde tarama şeklimi paralel örnekleme yöntemi olarak tercih ediyorum. Tamam diyeceğim. Şimdi yapmam gereken şey buradan OK butonuna bir kez basmak. Start butonuna basın diyor. Start butonuna basacağım arkadaşlar. P C transfer diyor. Şimdi artık buradaki butona her bastığımda bir sinyal örneklemesi alarak ileriye doğru hareket edeceğim. Hatlarımı bu şekilde taşlarla belirledim. Zeminin ıslak ve çamur olduğunu size az önce belirtmiştim. Evet. Şimdi burada görmüş olduğunuz mavi butona basarak ölçüme başlıyorum. Bunu yapmadan önce de telefonumun açısını isterseniz biraz daha aşağıya doğru ayarlayayım. Evet. Başlayalım. bir. Cihazım da benimle birlikte sinyal sayılarını hafızasına alarak saymakta. Bakın ilk on sinyallik hattım bittiğinde cihazım sesli olarak beni uyardı. Az önce size anlatmak istediğim şey de tam olarak buydu. Start butonuna arkadaşlar tekrar basacağım.
Az önce engebeli alanlarda bile cihazı rahatlıkla kullanabileceğinizden bahsetmiştik. Yani kayalık, çalılık ve diğer eşilmiş olan engebeli alanlarda şu anda herhangi bir saniye tahdidiniz, sınırlamanız bulunmadan şu anda gördüğünüz gibi ölçümlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. İkinci hattıma başlıyorum. iki. Ekranda bizim hareketimizle birlikte bakın aynı anda doluyor ve durduğumuz anda o da duruyor. Şimdi hedefimizin üstünden geçiyoruz. Evet. Üçüncü hattımıza geldim. Her zaman hatlarımızı arkadaşlar sola ve yan yana olacak şekilde alıyoruz ve bir sonraki hattımızı bir önceki hattımızın kırk santim kadar solunda alıyoruz. İleriye doğru giderken de arkadaşlar yirmi beşer santim aralıklarla hareket etmemiz en sağlıklı sonucu bize verecektir. bir, iki. Evet, saha şartları gerçekten zemin çamur ve ağır. Buna rağmen bakın hedefimiz burada bize belirdi. Üçüncü hattımı almıştım. Şimdi dördüncü hattımdan devam edeceğim. Altı. Altıda durdum arkadaşlar. Görüntü de benimle birlikte durdu. Butona şimdi her bastığımda görüntü de benimle birlikte dolacak. Evet, kırk sinyallik dördüncü hattımızı da tamamladık. Şimdi cihazımızı kapatalım. Şimdi tek yapmamız gereken yukarıda görmüş olduğunuz bu çarpı butonuna bir kez basmak. Data aktarımım tamamlandı. Şunu net bir şekilde söylemeliyim. Gladiator serisi yeraltı görüntüleme sistemlerinde datayı işlemeden önceki ham haliyle bile bir kullanıcı yapı olduğunu, metal olduğunu ya da dolgu alan olduğunu rahatlıkla anlayabilir. Bakın datamızı biz şu anda hiçbir şekilde işlemedik. Kaydetmedik bile. Ham datamıza bakıyoruz. Görüyor musunuz arkadaşlar? Son derece net bir şekilde bize bunu tanımladı. Yukarıdan şimdi ayar sekmesinden farklı kaydet diyeceğim. Sonic olarak bu datamı kaydediyorum.
Evet arkadaşlar, bu datamızın ham hali, bakın. İşlenmeden önceki hali bile son derece net. Bize buradaki farklılığı çok net bir şekilde tanımladı. Hemen tekrar görüntümüzü üstten bakalım ve üç boyutlu olarak çevirelim. Gerçekten kullanımı son derece basit, analizi son derece basit cihazlar. Gladiator serisi yeraltı görüntüleme sistemleri ve daha da önemlisi hatasız sonuçlar sizlere verebiliyor. Bir sonraki test videomuzda arkadaşlar cihazımızı çok daha geniş kapsamlı ve menü anlatımlarıyla karşınızda olacak şekilde size tanıtacağız. Şimdilik hoşça kalın ve bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere.